Türkiye Diyanet Vakfı Kadıköy Şubesi Osman Ağa Camii aşevinde çalışmaktayım. Biz burada otuz üç seneden beri ihtiyaç sahibi olduğu resmi makamlarca onaylanmış, evlerine sosyal incelemeler yapılmış, kesin kayıtlı evraklı ihtiyaç sahibi kimselere burada yemek hizmeti vermekteyiz. Günde ortalama üç yüz kişi, ihtiyaç sahibi kişi ve ailelere burada üç çeşit bol kepçe yemek hizmeti vermekteyiz. Bu hizmet e, kış aylarında daha çok artmakta. Çünkü yazın bu insanlar geçim temin etmek için memleketlerine gidiyorlar, yazlık mevsim işçi olarak çalışıyorlar. Kışın tekrar buraya döndüklerinde ortalama sayımız biraz daha artıyor. Biz bunun dışında bu üç yüz kişiyle beraber günde ortalama altmış yetmiş ila seksen arasında yolda kalmış, ihtiyaç sahibi, kimsesiz, evi olmayan, hasta, yolcu, öğrenci gibi kişilere geri çevirmemek adına buradan yemek hizmeti veriyoruz. Başta Kadıköy'ün kendi yerel halkı olmak üzere tüm hayırseverlerimize, bağışlarımıza teşekkür ederiz.